Takip et bu.
Ha sağ ol biraz tamam.
Ya etimi verin. Etimi verin. Açım.
Tamam.
Allah yanlış yere respawn point çektim ya kafamı.
Hatta
Selam.
nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Uraz'a dava açacağım.
Burası gelsene.
Avukatım olur musun?
Geleyim. Atla aşağı.
Olur. Ha, fiyata patlayacak tabii ki.
Tamam 11 altın veririm.
11 altın hemen 20 elmas veriyorum.
11 altı.
Ham.
6 artı 2 elmas.
2 elmas. Tamam kabul.
Aa yo yo yo, ben avukat olmuyorum doğru. Ben o işleri bıraktım.
E az önce niye avukat ol? Ha sen az önce dava açtın. Pardon.
Yok
Lan dava.
ben başsavcıyım. Rüşvet mi veriyor bana oğlum anlamadım.
Aa, yo.
Hemen bir 10 yıl daha.
Bir 10 yıl daha
Arkadaş yazdım ben ama buraya.
Oğlum adamın
Senin yazdığın geçerli değil ki. Ya bana bir şey atıyorlar. Bana bir şey atıyorlar Hakim Bey. Bana bir şey atıyorlar. Hakim Bey bana bir şey... Bana clear çektirer. Benim üzerimde hiçbir şey yok.
Neyse şu kamera burada bir yerde olacaktı ama burada değilmiş.
Ne kamerası? Kameranız mı var bir de? Hakim Bey.
Ay şalkırı şalkırı gibi koyar.
Ha, Uğur'cum sana hediyem var.
Nasıl?
Dava.
Sağlayacağım Murat Bey.
Ben imzalayacağım Hakim Bey.
Orayı bir Google cevabı bildiğim işte.
Ne birimiz o, üçümüz bu.
Hakim Bey ben imzalayacağım.
Değiştirmeden
Hakim Bey ben imzalamam gerekmiyor mu?
Ya yazmaz sen.
<laughs> Değilim.
Dostum imzalayacağız sadece bir şeyleri değiştirir bu adam.
Evet yani lütfen.
Haklısın.
Evet.
Saat 9, 9.30'da yatıyorsunuz.
10 gibi yazsam lütfen lütfen lütfen.
Olmaz olmaz. Olmaz, yarın yola çıkıyorsun.
Tamam biliyorum yarın yola çıkıyoruz da bunu da 2-3 haftadır bunu yapacağız diye bekliyoruz baba.
Ben oluyor. Ama şunu bil ki istediğim zaman
Arkadaşlar bakın 10 dakika ileri arıyorum uyuyarak haberiniz olsun.
Hiçbirini kullanmadım. Hepsini
elimde 6 görsel kanıt var. 3 tane de mesaj, 2 de görsel Kartım var. Şunu diyeyim ki
Tibet, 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 Tibet çabuk.
oturacağım gün sıçacağım.
Tibet.
Ne alaka?
Tibet.
<laughs> Efendim.
Sana yazacağım, WhatsApp'tan yazacağım şeye bak.
Bak başkan seçimlerinde de başkan. Yapma. Yap. Hatta
Evet, bir saniye. Az önce uyuduğum için 10 dakikası geçti bu arada.
ne alaka? Ne alaka? Harbiden ne alaka?
Uyuyunca Minecraft'ta 10 dakika ileri gidiyor ya.
Şeyden hapisten çıktığında
Onu tamam koyarım abi. Aa, bana bir şey vermişler. Bana bir şey vermişler. Bana bir şey vermişler Hakim Bey. Hakim Bey lütfen gelin bakın bunlara. Lütfen bana bir şey vermişler.
Ben çok sinirlendim. Ben çok sinirlendim.
Hakim Bey bana bunu vermişler. Benim envanterim clear çekilmişti. Başka şekilde elde etmemin hiçbir yolu yok. Tartarus'a attılar beni. Evet. Ben dava edeceğim.
Bu arada base'deki bütün her şeyi gördüyseniz yakıyorum bak.
Bu adam niye Tartarus? Bu adam Tartarus olmalı.
Dorukçe bir yanıma gel.
Dorukçe o şeyi bana biri verdi. Kim verdi bilmiyorum ben. Hani clear çekirdi bana, elde etmemin başka hiçbir yolu yok. Siz de biliyorsunuz bunu. Lütfen bir şey yapın.
Abi direksiyon ver.
Jackson burada yok. Bunu.
Oynuyor mu?
Yok Ege, şu an ben oynuyorum.
Ya.
Bütün günüm vardı Ege.
Şu sandıkların içindekileri gördün değil mi?
Ha?
Biliyorum.
Beni ilgilendirmez. Lütfen hadi git.
Şimdi yakacağım hepsini.
Bana
Götür. Anneciğim.
Yakıyorum tamam mı? Gel bak.
ya direksiyonla oynayacağım.
Hayır, Atlas Tartarus'tan nereye gitti?
Oynadım zaten. Bana ne ya?
Evet.
Abim eğer bana vermezse abimi sevmiyorum.
Yo, ne alakası, sen yine aç.
Oğlum kamerada ne düşüreceksin? Babam seni dövecek.
Sandıklar basıyorsun bu arada.
Düşünmüyorum.
Yalnız ben Atlas'ı niye Tuvalette banyo yaptığını anlamadım.
Tuvalette banyo yapılır mı? Yapılmıyor mu?
Tuvalet değil, tuvalet.
Ama netherite yapmıyor onu da.
Tuvalette banyo mu yaptın sen?
Anne Ege yarın.
<laughs>
Biz base'i boşaltıyoruz.
Bunu ben gerçek hayatta zannettim.
Cover me in the tree.
Oh.
Sonra yanlış anlaşılmalar gerçekleşmesin.
Uyudum kaldım. Uyudum kaldım.
Hakim.
Hayır lan oradaki. Evet, tamam uyu tamam.
Hakim tarafta.
Aa, Hakim Bey, Hakim Bey bana bir şey atıyorlar. Hakim Bey yardım edin.
Atlas'ı MC'sine neler yaptığını gördüm. Aman tanrım.
Hakim Bey bana bir şey atıyorlar. Arın bunları. Bana clear çekilmişti. Bunu elde etmemin başka hiçbir yolu yok.
<laughs> O ne ki? O niye öyle bir şey attı?
O oraya nasıl geldi ya?
Ben yapmadım.
Atlas ne yapıyorsun?
Ben hiçbir şey yapmadım. Ege git.
Onu kim attı? Onu kim attı?
Kim attı? Tibet atıyor. Bu arada Hakim Bey, Hakim Bey benim cezam ne zaman bitecek?
Tibet.
Neyse savcılık binasında
Video kaydım var. Haberiniz olsun.
Bir şey soracağım, bir şey soracağım. Seni niye hapsettiler? Haksız mı buldular?
Ya benim top oyunu çökertti de iki kere.
<laughs> Bir de o ne anlama gelerek attı? Kaka değildi o, çiş de değildi.
Neden acaba?
Düşünmemen gereken ve bilmemen gereken şeyler gider misin?
O ne?
Şekerli.
Şeker, şeker anlamında peki.
Değil işte o yüzden git diyorum.
Ne anlamında?
Sence?
Ne?
O bu hey,
Ne söyle? Söylemesen git.
Uyuşturucu.
Uyuşturucu, şeker uyuşturucuya mı benziyor?
Toz.
Niye bunun gözü kapalı değil?
Toz uyuşturucu.
Uyuşturucu toz oluyor.
Ne?
Ha, ooo. Oh, birileri uyuşturucu attı.
Ya var ya, bir tane şey var, not aldım.
Hadi Tibet'ten
Ben her şeyi geçtim de Atlas neden her şeyin gözü bana?
Bir sorunun mu var? Sen ülkeyi mi? Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun?
Atlas nerede? Atlas nerede Atlas?
Hapishanedeyim ben. Aa, mikrofonum kapalıymış. Sen ne demek istiyorsun? Türk bayrağına karşı mı? Sen ne demek istiyorsun? Türk bayrağına karşı mı çıkıyorsun?
Karşı değilim Atlas. Atlas ben karşı değilim. Ancak olmadan her yere Atlas.
O zaman laf etme.
Sen Atlas adamı Önünde Türk bayrağı vardı yani. Ama
Neresinde vardı?
Adamın şeyinde bile vardı yani. Onu sonra Tibet geldi kırdı.
Atlas.
Onu ben koymadım.
3,5
Annem 10 ya lütfen, 3 haftadır bunu yapacağız. Lütfen.
Alarmlar çalıyor.
Hocam bana vuruyorlar. Ekran kaydı arıyorum. Şahit haberiniz olsun.
Ne alaka çalıyor? Zaten şizofren.
Ekran kaydım var.
Oo, kim çaldı bana?
Benim video ne zaman, benim hapis ne zaman bitecek?
Bitmiştir ya çıksana.
Kaç dakikaya? Ama ben uyudum. Uyuyunca Minecraft'ta 10 dakika geçiyor.
O zaman 15 Minecraft'ım olmalı lazım.
Aa, bana bir şey atıyor.
Atlas'ı vuruyorsun. Atlas ne
Oğlum. Atlas ne kullanıyor?
Aa, evet. Onu attığını da Hakim Bey.
Sen niye o kadar şeyliydin? Niye bunu atıyorsun?
Sen bana verdin çünkü step olsun.
Ne oluyor?
Ben
Ben Uraz'a dava açacağım.
Bağırıyorsunuz çocuklar, ben tamam.
Kapımı Ege açtı. Ege kapımı açtı.
Ay yarabbim ya.
Bazı güzel yapmış ha.
Hakim Bey, burada malum cacıktan biraz daha var. Gene attılar.
Tamam Atlas niye halden salıyorum?
Benim camımı kırıp içeri deve attılar. Şahidim, video kaydım var. <laughs>
Ya.
Peki Hakim Bey, bakın arkanızda attıkları şey. Ben envanterime bile ağırmadım.
Atlas ne kadar kötü bir insan.
Ne lan bir şey olur.
Atlas deve ne alaka oğlum? Ne diyorsun oha, deve koyuyor.
Allah Allah, kim koydu acaba? Allah Allah. Ölüm. Sen burada değilken oraya deve koyurduğunu nereden biliyorsun? Seni kapadı. Seni kapadı. Seni kapadı. Atıyorum seni. Çık buradan. Bana kılıçla vuruyor.
O deve o kadar deve
Hakim Bey, ben dava açıyorum.
Neden dava açıldı?
Gel. Gel Sencer. Sencer gel. Sencer.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Dava.
Sencer gel, çifte dava açarım. Ben de Uraz'ı açıyorum. Bakın bana vuruyor. Video kaydım var. Hala devam ediyor.
Lan ne oluyor sen?
Sencer gel, birlikte ikisine de dava açarım.
Niye dava açıyorsun?
Hocam rüşvet.
Sen bana niye dava açıyorsun?
Rüşvet.
Tamam mahkemeye.
Lan
Mahkemeye gel Sencer, beni takip et Sencer. Beni takip et.
Uras, sen peşine gel, Uras sen şuraya gel.
Sencer beni takip et.
Demir almayın.
Sencer beni takip gerek kalmadı.
Bir dakika ben
Ama bizi arka geçelim.
He.
Uras, gökleri teknoloji hazır mısın?
Ben şuradan Uraz'a ait olan kanıtları arayayım da geri bir saniye benim.
Bir iki saniye Uraz'dan
Bir saniye ben şurada Uraz'a ait olan kanıtları arayayım.
Bir saniye.
Bana vurdu biri.
Ne alaka patlatmak?
Ne patlatmak? Patlatmak ne demek?
Hakim Bey, bir dava öncesi gelebilir misiniz? Size bir kanıt vereceğim. Hakim Bey, bu Uraz isimli şahsın üzerinden mahkeme yangını sıralarında falan bilmem ne olaylardan çıkmış kanıt, buyurun arın bunu.
Yani
Bana vuruyor, bana vuruyor. Canım bir yarım kalbim var. Öldürdü be.
Hiçbir şey olmaz.
Hakim Bey benim şeyden çıkarır mısınız? Ben şeyde kaldım. Hapishane şeyindeyim.
şimdi Sencer nerede? Sencer gelmiyorsa bu davayı kapatalım bence.
Ben dava ediyorum.
Neyden dava ediyorum? Ben de onu bilmiyorum ki.
Video kaydım var, atacağım hepinize. Tek tek.
Sayın Yargıç, ben neyden dava ediliyorum?
Ya herkes mahkemeye, harbi ben de. Peki eşyalarını kim kırdı?
<laughs> Sen ya.
Bak mahkeme gidiyorum arkadaşlar. Bunu da videosunu çekersin.
Neredesin gerçekiyim, neredesin?
Sencer nerede? Sencer niye sunucuda oynuyorsun?
Patlamayı.
Ya, bu kırık mı? Sen esas mahkeme odasındakileri tamir et. Onlar daha çok kırık. Şurada bak, bu camların hiçbiri yok.
Hakan çek çek.
Çekiyorum çekiyorum. Bak şunu da düzelt.
Uras senin doktor lisansın var değil mi orada?
Hocam dava şey diploma orayı. Diplomada sahtecilik.
Sayın Yargıç, Uras Bey'in diploması var mı sağlık alanında? Yani psikoloji alanında.
Sayın Yargıç, ben size Uraz'ın mahkemeyi yaktığına dair kanıtları verebilir miyim?
Oğlum ben mahkemeyi tamir ediyorum. Şimdi
Arın. Bakın içerisinde boş bir lav kovası var.
Bakalım.
Değil mi ya Hakim Bey, lütfen yani. O değil de ben dava açacağım. Hadi geçin şuraya ya. Aa. Mahkeme. Beni vurdu bak, bana vuruyor. Bana vuruyor.
O değil ha. Ben öyle bir şey yapmadım.
Başım dönüyor Hakim Bey. Bana vuruyor.
Ne diploması var ya? Benim her diploması.
Hakim Bey, Uraz'ın diploması yok. Başkan adayı olamaz.
Benim bir kere bankacılık diploması var.
Bankacılık diye bir diploma türü yok ve bana vurmaya devam ediyor. Olmaz olsun, hepsi kayıt altında Uraz. Benim odunculuk diplomam var.
Ya ne alaka diplomalar ya?
O meslek zaten, o meslek zaten. Bankacılık meslek değil ki.
Bankacılık diye bir diploma yok.
Odunculuk diye diploma var ama.
Diplomalar devlet tarafından veriliyor.
Evet, benim yok şu an bir diplomam.
Benim de karşıma
Bana vuruyor ya, bana silah çekiyor ya. Hakim Bey, mahkemede öldürmeye teşebbüs ama yani lütfen yardım edin. Hakim Bey, ben Uraz'a dava açıyorum, izin verirseniz.
Ben öyle bir şey yapmıyorum hakim Bey.
Hakim Bey, beni hapishaneden alır mısınız?
Ben
Niye kapadık ama olmadı.
O değil var.
Ben bir spam çekip geliyorum.
Atlas nereye? Atlas bakma.
Spam çekmem lazım. Neyse ya da tamam. Hakim Bey, isterseniz siz istediğiniz anda davaya başlayalım. Bana... Ah, sağ ol. Hakim Bey yardım edin ya lütfen. Clear falan çekin, bir şey yapın.
Aa.
Bana sıkıyor. Ben niye buna oturamıyorum da buna oturabiliyorum? Bunun özelliği ne?
Ben şimdi madendeyim.
Aa, şimdi dava başlamadı.
Benim Polar Bomb yanıma geldi.
Oğlum dava başlamadı lan. Şu an değil.
Dava başladı.
Anlatacağım belki.
Harbi harbi çok birileri gelip kırmış bak. Bunları hatta. Ya birileri
Lan ben hapishanedeydim.
ya bunlar hep benim zaten. Birileri etrafa ateş etmiş.
Hakim Bey, Hakim Bey davayı başlatabilir misiniz?
O gün Atlas'ın elinde silah vardı.
Benim hiç silahım olmadı neredeyse.
Sen niye var?
Benim de elinde var.
Evet. Neredeyse diyorum.
Bu adam ne yapıyor?
Boş boş orada duruyor da. Hakim Bey, bana bir defter kalem verirseniz Sencer'in davasında yazman olmak istemekteyim.
İlk kimin davasına bakacağız?
İlk kimin davasına bakacağız? Hakikaten. He?
Tamam, ilk bir Atlas'ın davasına bakalım.
Murat Bey, evde misiniz?
Ne?
Hakim Bey, bu sandalyeye oturulmuyor da bu sandalyeyi düzeltebilir misiniz? <laughs> Bozuldu bu.
Mahkemenin
Buna oturamıyorum ben. Düzeltebilir misiniz?
İmzalarsa şuraya yazdığım bulacağım davayı. Ama şimdi imza.
Hakim Bey. Hakim Bey. Buna oturulmuyor.
O resimleri kullanmayacağına dair
Ha, sağ olun Hakim Bey.
Dostum, bu davayı kaybedemiyorum.
Ben burada otururken öldüğüm için büyük ihtimalle benim entity burada hala kaldı da.
Bu davayı kaybedeceğimi düşünmüyorum. Şöyle diyorum. Sana uzun bir süre
Oğlum çok gürültü yapıyor.
Tamam.
bulaşmayacağım.
Kısıyorum.
Hayır, sen çekiyorsun.
Kısayım ses.
Tamam, aynen. Şu anda kullanmayacağım fotoğrafını. Tamam. Olur mu? Tamam, sen başka haklarını gelene kadar başka bir şey yapmazsan sana bir şey yapmayacağım. İmzalı. Sen imzalı olacak. Yani kısaca
Hakim Bey, ben kaydı durdurup kaydı size atıp kaydı tekrar başlatacağım. Uygun mudur?
bu saniye sonra.